Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber nasıl diyelim Instagram magazin haberleri yapılır. Magazin haberleri ya da spor haberleri ya da başka bir haber ne isterseniz onun çerçevesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Lazım olan uygulamalar karşımızda. Pixel Lab, Google Chrome, bir de Photolayers. Öncelikle Photolayers'e giriyoruz. Şu uygulamaya giriyoruz. Bir tane fotoğraf seçiyoruz. Hangisini isterseniz. Giriyorum mesela buna. 1 1'e seçiyorum. Alttan 1/1. Aşağıda color tuşu var. Ona basıyorum. En üstteki opacity'yi, yani opaklığı en sona çekiyorum. Sonra hemen şurada bak add photo var. Oraya tekrar basıyorum. Yine aynı fotoğraf. 1.1. Burada arkadaşlar. Şimdi şuradaki kenarlara şöyle göstereyim. Şuradaki kenarlara çerçeve yapacağız. Kenarlara. Onun için fotoğrafı büyütüyorum. Tamam mı? Hangi renk istiyorsunuz? Mesela diyelim sarı falan yapacaksınız ya da gri. Şu an ben beyaz yaptım. Görüyorsunuz sarı gibi. Böyle. Şimdi ben hangi renk yapsam onu düşünüyorum. Şu an bir şeylerle oynuyorum ki bir renk ortaya çıkabilsin. Gri yapabiliriz aslında ya. Gri güzel ton. Bunu böyle yana doğru çekiyorum. Arkadaşlar ben buraları hızlandıracağım. Yapıyorum hemen. Ondan sonra gösteriyorum. Yapınca yine normal bir hızla görüşmek üzere.
Gördüğünüz gibi çerçevem hazır. Tekrar add photo diyorum yukarıdan. Yine aynı bir fotoğraf ya da başka bir fotoğraf da olabilir. Bunu büyütüyorum. Tam şu kenara doğru olsun. Color'dan opaklığı düşürüyorum. Bir dakika, hatta opaklığı ortaya çekiyorum. Şunları düşürüyorum. Gördüğünüz gibi oluyor. Hani bunu küçük de yapabilirsiniz, büyük de yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben biraz daha şöyle deneyeceğim. Böyle yapacağım. Add photo yazacak tekrar. Yine aynı şöyle bir boyut olsun. Color. Bu ortada olacak. Bunlar sıfır olacak. Bakıyorum. Şöyle yeter ya. Aynen. Bu kadarlık yeter. Sonra buradaki işimizi bitiriyoruz. Hiç save falan basmıyoruz. Ortaya basıp çıkıyoruz. Pixel Lab diyoruz. Pixel Lab'dan tamam. Arkasını transparent yapacağız. Sonra yazı yazacağız. Buraya mesela ne yazabiliriz? Evet. Instagram.com. Ben burada bir isim sallayacağım. Dünyada spor yazacağım hatta. Dünyada spor yazdım. Bunu büyütüyorum. Hepsi tek bir kare sığsın. Tamam. Belli olsun diye bunu ben stroke veriyorum. Stroke. Açtım. Bunu ben bir 6'ya kadar çıkardım. Shadow vereceğim. Siyah bir shadow. Inner shadow vereceğim de beyaz mı versem diye düşünüyorum. Aynen beyaz vereceğim. Inner shadow. Shadow biraz daha çıkaracağım. Şöyle güzel ya. Biraz daha. Yok, buna da uğraşmayacağım. Instagram.com dünyadan spor. Bunu kaydediyorum. Hemen şuradaki yerden kaydediyorum. Oraya basıp save a image, save to gallery. Bu oldu.
Böyle bir şey. Reklam. Kapattık. Şimdi bunu hiç değiştirmeden üstteki kalem tuşuna basıyoruz. Şuradaki kaleme basıyorum. Tekrar kaleme basıyorum. Sonra burayı siliyorum. Buraya en güncel ve en güncel ve doğru haberler burada yazdım. Okey diyelim. Şimdi yine tek kare haline getirdim. Buradan color'dan color mavi yapacağım ben bunu. Hatta mavi değil de şöyle güzel bir renk yapabiliriz. Aynen. Biraz daha şey durur. İyi, güzel durur. Tamam. Arkadaki bu sefer Shadow'un rengini falan değiştirmeyi düşünüyorum. Shadow'un rengi beyaz olsun. Hatta Shadow'un rengi yine bundan değil, kırmızı. Bundan olsun. Inner Shadow'da beyaz zaten. Bu güzel ya, aynen. Tekrar bunu kaydediyorum. Save to Gallery. Tamam.
My Body'de kışın
Çıkabilirsiniz. Tekrar Photo Layers'e giriyoruz. Add photo. Instagram.com dünyada spor. Bunu şu altta hemen gördüğünüz, ben büyütüyorum. Bakın, bunu buraya koyduk. Tamam. Tekrar add photo diyorum. En güncel ve en doğru haberler burada. Basıyorum. Done diyorum. Hemen. Bunu da hemen şuraya koymayı planlıyorum. Tamam. Bunu dimdirek böyle kaydedeceğim. Save dedim. Kaydetsin bakalım bunu. Finish. Şimdi diyelim bir haber yapalım. Nasıl bir haber olsun? Şu an onu düşünüyorum. Buldum. Buradan Chrome'a gireceğim.
Buraya yazacağım ki Süper Lig görsellerden güzel bir şey bulacağım. Arıyorum. Bakıyorum da şu güzel gibi ya. Aynen. Bunun üzerine basılı tutup indiriyorum. Ama bunu Chrome'dan yapmalısınız. Çünkü Google'dan indiremiyorsunuz. Bunu yaptık. Tekrar Photo Layers'e gireceğiz. Load a photo. Süper Lig'e basıyorum. 1.1 yine. Bu Instagram için yani 1.1 arkadaşlar. Ondan sonra yukarıda tekrar add photo diyorum. Çerçevemizi seçiyorum. 1.1. Şimdi bunu sizin büyütmenize gerek yok. Hemen şu aşağı kısımda fit tuşu var. Ona basıyorsunuz. Bu komple içine alıyor. Evet, Süper Lig yazdık. Şimdi tekrar Pixel Lab'a girelim arkadaşlar. Reklam. Evet, reklamı izlememiz lazım.
En güzel zamanı %70 indirimle online'da ve mağazalarda başladı.
Tamam. Tekrar burayı biz bir edit diyelim, yazalım. Ne yazalım? Süper Lig. Süper Lig'de transfer dönemi açıldı yazacağım. Nokta. Tamam. Okey diyelim. Sonra Shadow'unu tekrar siyah yapacağım. Inner Shadow'u beyaz yapacağım. Color diyeceğim buradan. Color. Bu aşağıda hangi kelime hangi renk olsun onu gösteriyor. Transfer diyeceğim. Hatta süper. Süper Lig. Kırmızı olsun. Süper kırmızı olsun. Lig beyaz olsun. Transfer dönemi de mavi olsun. Hadi bakalım. Şu açıldılar da beyaz olarak, bunlar da beyaz olarak kalsın. Hatta böyle yapacağım. Süper Lig'i komple kırmızı yapacağım ya. Tamam. Bunu kaydediyorum. Save as image. Save to gallery.
Photo Layers'e giriyorum. Add photo diyorum. Bunu alıyorum. Bu da bir, evet. Sonra bunu büyütüyorum. Biraz küçültelim. Ekranı komple kapladı bu. Süper Lig'de transfer dönemi açıldı. Save diyorum. Ve bunu kaydetti arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi sizlerle beraber yapmış olduğumuz çerçeveyle bir haber yaptık. Bu da böyle duruyor işte karşınızda. Bunu Instagram'da paylaşabilirsiniz. Bu şekilde çok kolay yapımı. Bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kullandığım uygulamalar zaten burada. Photo Layers, Pixel Lab, bir de Chrome. Sadece bu üç uygulama. Bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada aşağı açıklama kısmında Instagram linkimi bıraktım. Takip et.